Diyarbakır Bismil Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan bir işyerinden işyerine ait el aletlerinin çalındığı bilgisini alan Bismil Asayiş Büro ekipleri şüpheli tespitine yönelik çalışma başlattı. Geçmişte meydana gelen hırsızlık olaylarındaki olay yeri verilerini karşılaştırmalı olarak analiz eden polis yaklaşık elli şüpheli profili içerisinden Y O isimli şüphelinin olayın faili olabileceğini tespit etti. Y O'yu Bismil'de sokak sokak takip eden polis şüpheliyi çalıntı malzemeleri satmaya çalışırken suçüstü yakaladı. Şüpheli piyasa değeri yaklaşık elli bin lira olan çalıntı el aletini çaldığını itiraf etti. Şüpheli emniyet işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı.